Bitlis, doğa severlerin ve fotoğraf tutkunlarının uğrak yeri oluyor. Çetin kış mevsiminin yaşandığı kentte Bitlis Deresi'nde konaklayan yaban ördekleri doğa fotoğrafçıları tarafından fotoğraflanıyor. Doğanın güzelliğiyle karın bütünleşmesi sonucu kartpostallık görüntülerin ortaya çıktığı kentte Bitlis Deresi'nde konaklayan yaban ördeklerini fotoğraflayan doğa fotoğrafçıları, yem bulmakta zorlanan ördekleri yanlarında götürdükleri ekmeklerle beslemeyi de ihmal etmiyor. Bitlis Deresi'ndeki yaban ördeklerini fotoğraflayan ve yemleyen doğa fotoğrafçısı Emrah Kendilci, "Hobi olarak fotoğraf çekiyorum. Doğa fotoğrafı çekmeyi seviyorum. Bitlis'te fotoğraf çekerken yeşil başlı yaban ördeği sürüsüne denk geldim. Bitlis Deresi'ni mesken tutmuşlar" dedi ve şunları kaydetti.
Ben Emrah Kendilci, hobi olarak fotoğraf çekiyorum ve doğa fotoğrafı çekmeyi seviyorum. Bitlis merkezde doğa fotoğrafı çekerken yeşilbaşlı yaban ördeği sürüsüne denk geldim. Bitlis Deresi'ni mesken tutmuşlar. Merkezde bu ördekler. Yaklaşık bir aydır uzaktan ördekleri gözlemliyorum. Bu bölge güvenli olduğu için e, rahat hareket ediyorlar. Avcıların bu bölgeye gelip avlanması hem yasak hem de risklidir. Bu yıl bol bol fotoğraflarını çektim, video kayıtlarını aldım, arşivlerime güzel kareler ekledim. Kış aylarında hayvanlar yiyecek bulmada zorlanıyorlar. Elimizden geldiğince doğaya onlar için yiyecekler bırakalım. Ee, biz buraya gelirken e, ördeklere yiyecekler bıraktık. Ayrıca lütfen Bitlis'te yaban hayatını koruyalım. Bu güzellikler ilimize her zaman değer katacaktır.